İletken nötr eşit bölmeli KOL çubuğu sayfa düzlemine dik B manyetik alanı içinde V büyüklüğünde hızla şekildeki gibi hareket ettiriliyor. Buna göre iletkenin KOL noktalarında oluşan yüklerin işareti nedir? Şimdi buradaki işaretimiz sağ el kuralına göre buluyor. Manyetik alan dışarıya doğru olduğu için 4 parmağımı dışarıya doğru koyuyorum. Baş parmağımı hız yönünde koyduğumda avuç içi K'ya bakacaktır. Bu yüzden K artı olmuş oluyor. L eksi olmuş oluyor. Ortası da nötr olmuş oluyor. Sayfa düzlemine dik ve dışarı doğru B manyetik alanına 2L boyundaki iletken KL çubuğu 3V büyüklüğündeki hızla çekilirken L boyundaki iletken MN çubuğu 5V büyüklüğündeki hızla şekildeki gibi çekiliyor. Bu esnada KL ve MN çubuklarının uçları arasında meydana gelen indüksiyon EMK'ları sırasıyla E1 ve E2 olmaktadır. Buna göre E1 bölü E2 oranı kaçtır? Şimdi E1'in formülünü yazacak olursam B hızı 3V, telin uzunluğu da 2L. E2 yazacak olursak yine B 5V tabi bileşenlerini ayırmamız gerekiyor. Bunu bileşenlerini ayırdığımızda sinüs 37'si buradan 3V gelecektir. Ben de buraya 3V yazıyorum. Uzunluğumuz da L kadar. Taraf tarafı oranladığımızda sonuç 2 çıkacaktır. Cevabımız B şıkkıdır. Düzgün B manyetik alanına yerleştirilen 3L uzunluğundaki XY iletken teli Y noktası etrafında 2L uzunluğundaki KL iletken çubuğu L noktası etrafında döndürülmektedir. XY çubuğunun X ucunun hızının büyüklüğü 2V, KL çubuğunun K ucunun hızının büyüklüğü 3V'dir. XY çubuğunun uçları arasında oluşan indüksiyon elektromotor kuvveti 3 volt olduğuna göre KL çubuğunun uçları arasında oluşan indüksiyon elektromotor kuvveti kaç volttur? Burada ortalama hızı almak zorundayım. 2V'yi 2'ye bölersem V, burası da ortalama hızı 1,5V yapacaktır. Başlangıçtakinde 3 volt olduğu için 3 eşittir B, V, 3L. Şekil 2'dekindeki EMK yazdığımızda V diyelim. Manyetik alan B kadar 1,5 V uzunlukta 2L. Şimdi buraya baktığımızda burası 3BVL, burada 3BVL yapmıştır. Cevabımız 3 volt çıkacaktır. Sayfa düzleminden dik ve içeri doğru B manyetik alan içerisinde uzunluğu 4L olan XO teli ve O noktası etrafında döndürülürken X noktasının hızının büyüklüğü 2V olmaktadır. 3L boyundaki KL teli ise 2V büyüklüğündeki hızla şekildeki gibi çekilmektedir. Tellerin uçları arasında oluşan indüksiyon elektromotor kuvveti EXO ve EXK olmaktadır. Bunların birbirine oranı nedir? Dönen cisimlerde ortalama hız alınır. Burada 2V olarak almaya devam edeceğiz. Birinciyi yazacak olursam B V uzunlukta 4L bölü ikincisine geldiğimizde B 2V 3L. Bunları taraf tarafa oranladığımda yukarısı 4, aşağısı 6. Buradan da 2 bölü 3 gelir. Sayfa düzlemine dik B manyetik alanına yerleştirilen L uzunluğundaki iletken KL çubuğu V büyüklüğündeki hızla çekildiğinde R direncinden I şiddetinde akım geçmektedir. Buna göre 1. B manyetik alanının yalnızca yönü değişirse akımın büyüklüğü değişmez, yönü değişir. KL çubuğunun boyu değişirse akımın yönü ve büyüklüğü değişir. 3'te de KL çubuğu 2V büyüklüğündeki hızla ters yöne çekilirse akımın hem yönü hem de büyüklüğü değişir. Yargılarından hangileri doğrudur? Formülümüz I eşittir B çarpı V çarpı L bölü R. Buna göre yorumlayacak olursak B'nin ve V'nin yönünün değişmesi akımın yönünü değiştirir. Bu durumda da birinci ve üçüncü öncüllerimiz doğru olmuş olur. 5 Tesla büyüklüğündeki sayfa düzlemine dik düzgün manyetik alan içinde 50 santim uzunluğundaki XY iletken çubuğu 4 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla şekildeki yönde çekiliyor. Buna göre 2 ohmluk dirençten hangi yönde kaç amperlik akım geçmektedir? Şimdi burada benim formülüm I eşittir B çarpı V çarpı L bölü R. Şimdi burada benim manyetik alanımın büyüklüğü 5, hızımız 4, telin uzunluğu 50 santim, onu 0.5 alıyorum. Bölü direncimizin değeri de 2 ohm'dur. Eşittir I akımını verecektir. Buradaki akımın sonucum buradan ne çıkacaktır? 5 amper çıkacaktır. Şimdi yönümüze geldiğimizde manyetik alan içeriye doğru olduğu için, yok dışarıya doğru olduğu için 4 parmağımı dışarıya doğru koyuyorum. Baş parmağımı hız yönünde koyduğumda avuç içi aşağıyı gösteriyor. Demek ki Y bölgesi artı, X bölgesi eksi. Buradan da akım şu şekilde dolanıyor. Yani direncin üstünden geçen akım bir yönündedir ve 5 amper büyüklüğündedir. Cevabımız A şıkkıdır. Eşit uzunluktaki K ve L iletkenleri sayfa düzlemine dik düzgün manyetik alanlarda şekil 1'deki gibi çekildiğinde R direncinden geçen indüksiyon akımı I1, şekil 2'deki gibi çekildiğinde ise 2R direncinden geçen indüksiyon akımı I2 şeklinde olmaktadır. Buna göre I1 bölü I2 oranı kaçtır? Şimdi ilk öncelikle yönlerimizi bir bulalım. En soldan en sağa doğru gidelim. 4 parmağımı içeriye koyduğumda, baş parmağımı hız yönünde koyduğumda avuç içi artıyı gösterir, bu tarafta eksiği gösterir. İkincisine baktığımızda L'ye, gene 4 parmağımızı içeriye koyduğumuzda, baş parmağımızı hız yönünde koyduğumuzda avuç içi artı, elimizin tersi eksi olacaktır. Şekil 2'ye geldiğimizde 4 parmağımızı yine içeriye, baş parmağımızı hız yönünde koyduğumuzda burası artı ve burası eksi olacaktır. Dördüncü çubuğa geldiğimizde manyetik alan içeriye doğru, baş parmak hız yönünde, yukarısı artı, aşağısı da eksi olacaktır.
Şimdi baktığımızda şekil 1'de bunlar düz bağlıdır. O zaman benim buradaki EMK'larım toplanacaktır. Yani nasıl? B çarpı 2V çarpı L artı B çarpı V çarpı L. Buradaki benim neyim oldu? EMK olmuş oldu. I1 çarpı R diyeceğim. Diğerine geldiğimizde bunlar birbirine zıt bağlıdır. Burada da B çarpı 2V çarpı L eksi B çarpı V çarpı bu da L eşittir I2 çarpı 2R şeklinde yazacağım. Bunları tabi taraf tarafa toplamak gerekiyor. 2 burada, 1 de burada. 3 eşittir I1 çarpı R yapar. Aşağısı da 1 çarpı I2 çarpı 2R yapar. Taraf tarafa oranladığımda I1 bölü I2 6 yapacaktır. Cevabımız E şıkkıdır. Şekil 1'de verilen K akım makarasından geçen akımın zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibi olmaktadır. Buna göre 1, 2, 3 bölgelerin hangisinde öz indüksiyon akımı meydana gelir? Öz indüksiyon akımının oluşabilmesi için akım makarasındaki akımın değişmesi gerekir. Artış ya da azalış olabilir. Buna göre 1 ve 3 bölgelerde öz indüksiyon akımı meydana gelmektedir. Cevabımız D şıkkıdır. Şekildeki akım makarasında öz indüksiyon akımı oluşturmak için buna göre işlemlerden hangileri tek başına yapılabilir? Reostatın sürgüsünü bir yönünde çekmek, reostatın sürgüsünü iki yönde çekmek, üreticinin gerilimini arttırmak. Akım makarasında öz indüksiyon akımı oluşabilmesi için devre akımının değişmesi gerekir. Bunun için de ya direnç değeri ya da üreticinin değeri değiştirilmelidir. Ve bu yüzden de cevabımız E şıkkıdır. Üçü de olabilir. X akım makarası, mıknatıs ve Y bobini şekildeki gibi yerleştirilmiştir. X akım makarasında öz indüksiyon akımı oluşturabilmek için işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir? Mıknatısın akım makarasına yaklaşıp uzaklaşması öz indüksiyon akımı oluşturur. Birinci öncülümüz doğrudur. Y bobinine Y'nin X'e yaklaşıp uzaklaşması öz indüksiyon akımını oluşturmaz. İkinci öncülümüz yanlıştır. X'in direncini değiştirmek X'teki akımı değiştirdiği için öz indüksiyon akımı oluşturur. Üçüncü öncülümüz doğrudur. Cevabımız 1-3'tür. Şekildeki akım makarasında reosta sürgüsü ok yönünde sabit hızla çekiliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Reostanın sürgüsünü ok yönünde çekildiğinde makaradan geçen devre akımı artar. Lenz yasasına göre de bu artışı azaltmak için devre EMK'sı ile zıt yönde öz indüksiyon EMK'sı oluşur. İkinci öncülümüz bu yüzden doğrudur.
Reosta sabit hızla çekildiği için akımı değişimi sabit olmaz. Bu durumda EMK'da sabit olmayacaktır. Üçüncü öncülümüz yanlıştır. Zaten bilgilere göre eğer 2'ye doğru dediysek birinci öncül zaten yanlış olmuş oluyor. Cevabımız da B şıkkı oluyor. Yatay ve sürtünmesiz düzlemde yatay paralel levhalar sayfa düzlemine dik ve içeri doğru düzgün B manyetik alanın olduğu bölgeye şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre artı Q yükünün izlediği yörünge ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi benim buradaki parçacığıma aşağıya doğru elektriksel kuvvet, yukarıya doğru da manyetik kuvvet etki edecektir. Bu durumda da şimdi eğer ki parçacığa etki eden manyetik kuvvet ile elektriksel kuvvet eşit büyüklükte ise iki yolunu izler. Bu zaten doğrudur. Parçacığa etki eden manyetik kuvvetin şiddeti elektriksel kuvvetin şiddetinden fazla ise bir yolunu izler. Eğer burası büyükse bir yolunu izleyecektir. Doğrudur. Parçacığa etki eden elektriksel kuvvetin şiddeti manyetik kuvvetin şiddetinden fazla ise de 3 yolunu izleyecektir. Bu da doğrudur. Cevabımız E şıkkıdır. Yatay ve sürtünmesiz düzleme yerleştirilen yatay paralel levhalar sayfa düzlemine dik ve içeri doğru düzgün B manyetik alanının olduğu bölgeye şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Artı Q yüklü parçacık V büyüklüğündeki hızla fırlatıldığında şekildeki yörüngeyi izlemektedir. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapıldığında parçacığın izlediği yörünge değişmez. Aynı şekilde yukarıya doğru bunun bir manyetik kuvveti vardır. Aşağıya doğru elektriksel kuvveti vardır. İlk durumda manyetik yukarı yönlü, elektriksel alan aşağı yönlü olduğunu yazdık. Q'nun işareti değişirse elektriksel kuvvetle manyetik kuvvet ters yönlerde oluşur. Bu durumda da denge durumu değişmez. Birinci öncülümüz doğrudur. B'nin yönünün değişmesi yalnızca manyetik kuvveti aşağı yönde olmasını sağlar. Bu durumda da parçacık aşağı yönde sapar. İkinci öncülümüz yanlıştır. Üreticinin kutuplarının yerlerini değiştirmek yalnızca elektriksel kuvvetin yönünün yukarı yönde olmasını sağlar. Bu durumda da yük yukarı yönde sapar. Üçüncü öncülümüz de yanlıştır. Cevabımız yalnız bir A şıkkıdır. Yükü artı Q olan parçacık V potansiyel farkı altında yüklenmiş paralel levhalar arasında V büyüklüğündeki hızla fırlatılıyor. Levhalar arası düzlemde dik ve içeri yönde olduğu düzgün B manyetik alana yerleştirilmiştir. Parçacığın ağırlığı ve sürtünmeler önemsizdir. Artı Q yükü sapmadan bir yoluna devam ettiğine göre işlemlerinden hangileri yapılırsa parçacık iki yolunu izleyebilir. Yukarıya doğru bunun manyetik kuvveti, aşağıya doğru da elektriksel kuvveti vardır. Bunların ikisini bir şöyle birbirine eşitleyecek olursam.
Q çarpı V bölü D eşittir Q V B formülümüzü bir yazalım. Bu durumda V gerilimi artarsa aşağı yönde sapar. Birinci öncülümüz yanlıştır. Q yükünü değiştirmek yörüngeyi bozmaz. İkinci öncülümüz o da yanlıştır. D mesafesi artarsa elektriksel kuvvet azalacağı için iki yolunu izler. Üçüncü öncülümüz doğrudur. Cevabımız yalnız 3 C şıkkıdır.